Şükran nerede?
Ee, eve gitti ama akşam gelecekmiş.
Nisa, kızım sen bu evde oturmak istiyor musun? Kararlı mısın?
Evet baba ama işte Hakan'ın çıkması lazım.
İyi, ben çıkıyorum o zaman.
Baba nereye?
İşim var benim.
Baba sen Hakan'ı çıkartmaya gidiyorsun değil mi? Lütfen bak Allah aşkına pisliğin teki o. Baş edemezsin sen onunla.
Ne baş edemeyeceğim? Sen babana fazla hafife aldın herhalde. O pislik benim kızımın evini işgal edemez.
Baba yeteri kadar olay çıktı. Şimdi çıkmaz o evden. İnletir ortalığı. Sonra Tahir'i de Ömer'i de onlar da dalacaklar. İş iyice büyüyecek. Fatma Hanım zaten beni evden çıkarmak için bahane arıyor. Ne olur. Bak senin için de sorun olmazsa şöyle yapalım mı? Bir gün beraber Taci'yi de alalım. Eve gidelim o yokken. Kapının kilidini değiştirelim. Hakan da bir daha giremesin. Ha baba Allah rızası için ne olursun bak. Ne olur.
Hayırlı sabahlar.
İti an çomağı hazırla. Sen hangi yüzle geldin kapıma?
Ee, babacığım ben Nisa ile konuşmak için gelmiştim.
Sen önce evin anahtarlarını ver.
Ya rica ederim önce bir konuşalım.
Hakan anahtarı ver sonra da git. Hadi.
Ya Nisa'cığım önce bir konuşmamız lazım ama lütfen. Nisa! Nisa! Babacığım rica ediyorum lütfen açın kapıyı, konuşmamız lazım ya. Nisa, ya rica ediyorum lütfen önce bir konuşalım, açın kapıyı.
Nilüfer, bizim bir görüşmemiz olacak.
Nisa'cığım, Nisa!
Sen annemin odasına geç. Hadi gel.
Nisa!
Yeni hemşire mi?
Nisa!
Yeni hemşire, yeni hemşire.
Nisa'cığım!
Bir de bunun ispiyonculuğu çıkmasın başımıza.
Nisa! Nisa lütfen açın kapıyı ya. Ya rica ediyorum bakın konuşmamız...
Gir.
Beni eve kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ne diyeceksen de sonra da durma. Çık git. Hadi.
Nisa, dün sana karşı biraz fazla ileri gittim. Özür dilerim. Ama sen de biraz beni anla kızım ya. Bir anda işsiz kaldık. E sen bir de gidip Kamil Bey'e öyle fevri fevri davranınca...
Fevri mi?
Ha.
Fevri.
Az bile benim söylediklerim. Hem sen zaten niye bu meseleyi açtın ki tekrar? Bitti o iş. Yok artık, bitti gitti o iş. Ha ama illa gitmek istiyorsan buyur git. Git kendini kabul ettir. Yalvar. Ayaklarına kapan, yala, yıka. E senin miden geniştir, sen alışkınsındır böyle şeylere. Hadi git kabul ettir kendini. Hadi.
Ya tamam kızım ya. Allah Allah tamam bitti o iş. Hem zaten biz oraya ailecek girdik.
Ailece?
Evet.
Aile. Evet, doğru. Ben ve çocuklarım bir aileyiz. Ama sen bizim ailemiz değilsin.
Ne demek değilsin be? Kızım çocukların babasıyım ben. Biz bir aileyiz.
Değilsin. Aile dediğin şey sever, sayar, korur, kollar, paylaşır. Bu söylediklerime senin bir uyan tarafın var mı Hakan? Yok.
Var. Sen benim karımsın.
Değilim. Ömer'in parasını çalıp beni beş çocuğumla bıraktığından beri ben senin karın falan değilim.
Ya Nisa biz bu konuyu konuştuk ya.
Evet, kemküm etmişim. Benim, ben konuşma güçlüğü çekmişim. Anlatamamışım meramımı demek ki. Ama artık çok netim. Ben bu kangerini ortadan kesiyorum artık. Hemen boşanıyorum senden, hemen.
Ne diyorsun kızım sen?
Duydun.
Ne boşanması?
Duydun. Git mahkemede anlatırsın derdini. Hadi.
Mahkemede. <laughs> Mahkemede. Nisa, ben senden boşanmam. Tamam mı? Boşanmayacağım.
Sana zerrece saygım yok. Yüzüne bakmaya dayanamıyorum, anlamıyor musun? Senin adına her gün, her saniye utanıyorum ben. Ya bir kere de bir şeyi doğru yap. Bir kere de bir şeyi olması gerektiği gibi yap. Bir kere şaşırt ya bizi. Allah rızası için bir kere şaşırt beni.
Ha. Doldurmuşlar yine seni. Belli. Ama biliyor musun? Hiç fark etmez. Ben senden boşanmayacağım. Sizi bırakmayacağım. Çocuklarımı bırakmayacağım. Sen var ya, sen ailemi dağıtamayacaksın Nisa.
Ya hala aile diyorsun ya. Hala aile diyorsun.
Duydun kızımı. Durma hadi çık git çık.
Sen yine kandırdın Nisa'yı değil mi? Kanına girdin, beynini yıkadın. Yine aramızı bozmaya çalışıyorsun değil mi?
Sabır Allah.
Bana bak, bana bak. Bu kıvırtmalarını bana işlemez artık. Hadi yürü git, defol, hadi.
Boşanmayacağım ulan. Boşanmayacağım işte. Tamam mı? Ha?
Ay Hakan ne yapıyorsun?
Yürü eve gidiyoruz.
Bırak.
Bırak ulan kızımın kolunu.
Sen bana karışamazsın. O benim karım.
Bırak Hakan.
Yürü gidiyoruz.
Bırak.
Bırak ulan kolunu kızımın.
Ay baba. Baba.
Alacağınız olsun lan.
Baba tamam.
Bu var ya bu iki etti. Ama yanınıza bırakmam.
Öyle cik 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 ötüp durma.
Baba.
Kızımdan da uzak duracaksın.
Baba.
Siz karşınızda kim var? Göreceksiniz lan. Beter edeceğim lan sizi.
Baba.
Defol!
Defol gitme.
Defol evimden!
Tamam tamam baba.
Siz göreceksiniz.
Defol git.
Görüşeceğiz lan.
Defol!
Tamam baba, Hakan defol. Baba. Baba iyi misin? Gel otur. Allah aşkına gel otur tamam. Tamam hadi gel. Yavaş. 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 Allah'ın cezası pislik. Baba iyi misin? Baba. Tamam. Baba iyi misin baba? Ha? Allah. Buyurun. Al iç.
Ah. Sağ ol. Sağ ol Nilüfer.
İyi misin baba?
İyiyim kızım, iyiyim.
İyisin değil mi?
İyiyim. İyiyim, merak etme. İyiyim.